İçimden şu zalim şüpheyi kaldır. Ya sen gel, ya beni oraya aldır. Ağzının bir kıvrımından cesaret bularak, ter yürekte susayışlar yaratan yağmurlara açıldım. Kalmışsa tomurcuklar önünde sendeleyen çocuklar, kalmışsa birkaç ısrar ölümle yarışacak, onların yardımıyla dünyamızı acıdım dünya çıplak omuzlar üstünde duran. Herkes alışkın döl yatağı borsalarla avlanmış bir dünyaya. Benimse dar çünkü dargın hafsalamın gücü yok bazı şeyleri taşımaya. Önce kalbim lanete çarpa çarpa gümrah, sonra kalbim gümrah ırmakları tanımaktan kaygılı. Sakın stüks sularının heyulası sanmayın. Er gövdesinde dolaşan bulutun simyası bu. Biraz üzgün ve Ömer öfkesinde biraz. Öyle hesap katındayım ki katlim savcılardan sorulmaz. Ne kireç badanalı evlerde doğmuş olmak, ne ellerin hırsla saban tutuşu, ne fabrikalarda bir biteviye üretilmekte olan kahır, dev iştihasıyla bende kabaran aşkı yetmez karşılamaya. İnsanlar hangi dünyaya kulak kesilmişse ömrüne sağır. O ferah ve delişmen gözüken birçok alımlarda betondan tanrılara kulluğun zırhı vardır. Çelik teller ve baruttan çatılınca iskeletim, şakaklarıma dayanınca güneş, can çekişen bir sansar edasıyla, uğultudan fark edilmez olunca konuştuğum, kadınların sahiden doğurduğuna, da sürüldüğüne inanmıyorum nicedir kavrayamam haller içinde halim. Demiri bir hecenin sıcağında eriyor iken gördüm. Bir somunu bölünce silkinen gökyüzünü. Su içtiğim tas bana merhaba dedi. Duydum, duydum yağmurların gövdemden adını. Sen ol küçük bir kıvrından bir heceden, Aşk için bir vaha değil, aşka otağı yaratan sen ol zihninde yüzen dağınık şarkıları, Bir harfin başlattığı yangın ile söndür, Beni bir ses sahibi kıl, kefarete hazır ol, Öyle mahzun ki hüzün ciltlerinde adına rastlanmasın.